Şimdi bana dediniz ki chat böyle ekranda kalsın mı? Şu Game Bedel'in olayını söylediniz bana. Game Bedeli. Game Bedel'in hile, herkese hile dedi, kendisi hile çıktı. İfşa. Bu arada kaç gündür bu olayın üstündeyiz. Şöyle söyleyeyim, ben bir şeyler belli olmadan net belli olmadan şey yapmıyorum. Content çıkarmıyorum. Şey yapmayı düşünüyorum. Bu olay doğruysa büyük ihtimalle hileciler izliyor serisine dahil edeceğim birisi olacak. Ama kimsenin hakkını yememek lazım. Ha, bizim Bedel direkt attı. Dayanamadı. Belli. Bunun konusu kaç gündür dönüyor. Bakıyorum şimdi, izleyeceğim. Bir saniye. Kesinlikle ve kesinlikle şunu söyleyeyim chat size. Kesinlikle laf istemiyorum. Kesinlikle olay istemiyorum. Kesinlikle küfür ya da ona benzer ya da bir chat'e gidip bir baskın atılmasını, ben bunların hiçbirisini izlemiyorum. Düzgünce izleyelim. Düzgünce konuşalım. Okey mi? Hazırsak başlıyorum. Şimdi kimmiş bakalım kardeşim?
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Game Bedel yani Onur.
Aleykümselam. Ben de Barışçıyım.
Arkadaşlar bugün bir ifşa videosuyla karşınızdayım.
Barış.
Neden böyle bir video çektim? Yapmamdaki amaç neydi? Hepsini detaylı bir şekilde en ince ayrıntısına kadar size anlatacağım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu kanal benim yeni YouTube kanalım. Bundan 1,5 yıl önce benim ilk kanalım çalındı. Sonra farklı bir kanala geçtik. O kanalda da güvenlik problemleri yaşadığımdan dolayı artık bu kanala devam ediyorum. Her gün saat 11.45'te bu kanala yeni video yüklüyorum. O yüzden sizden ricam lütfen kanala abone olarak bana destek vermeniz arkadaşlar.
La oğlum dur la. La bir izleyelim lan önce.
Her akşam saat 10'da da Facebook'ta canlı yayında oluyorum.
Onur. Tamam.
Sadece bu akşam 10'da canlı yayında olamayacağım.
Reklam. Göz selaut.
Saat gece 12-1 gibi olacağım. Turnuva var ondan dolayı. Şimdi yavaş yavaş videoya geçelim arkadaşlar.
Bedel izliyordur ha kesin yayını.
Videoya geçmeden önce şimdi biliyorsunuz arkadaşlar bu ülkede çok çakma bordo bereliler var.
Çok laf söylemeyelim.
Çok çakma böyle vatansever insanlar var. Ki siz kimden bahsettiğimi şu an çok iyi biliyorsunuz. Daha önce de ben bununla alakalı bir video paylaşmıştım işte. Bayağı böyle bir izlenmişti işte, telif yemiştim falan filan. Neyse biliyorsunuz arkadaşlar
Bu arada çiti kapatayım mı? Açık kalsın. Tam ekranda diye.
piyasada çok boş adam var.
Bu önceki olaydan bahsediyor.
Var herkese hile. Ulan yani ya öldürüyor ya da onu öldüren herkese hile.
Bekleyin. Sakince izleyelim.
Tamam mı? Böyle bir boş adam var. Yok yanımızdaki ha ultra boş aynen.
Ultra, <laughs> ultra boş kardeşim.
Kapatayım mı? Okey.
Orada yanımda Yalçın da var kardeşim. Sana da selamlar buradan.
Aleykümselam.
Tamam, kapattım kapattım.
Neyse arkadaşlar. Şimdi
Benden mi bahsediyor?
pardon sesler geliyor.
Tam aşağı kafamı çevirirken gördüm.
Bedel topla oynuyor herhalde köpeğin. Arkadaşlar şimdi bu arkadaşla biz daha önce de karşılaşmıştık. Hem benim gözümden hem onun gözünden olan videoyu paylaşmıştım. Ağlamıştı, sızlamıştı, telif falan filan geçmişti. Yok yanındakiyle, yok Ahmet ile, Mehmet ile, herkes ile.
Fakat bir gerçek var. Asıl hile onlar. Şimdi göreceksiniz. Çok merak ediyorum. Ne olacak tepkileri. Gerçi daha önce hiçbir tepki veremediler. Şimdi videoya geçelim.
Daha önce de mi gene böyle bir şey oldu?
Videoyu şöyle ben kameramı bir saniye şöyle bir küçülteyim kamerayı arkadaşlar.
Buraya koyma be Onur.
Hatta şu videoyu bir başa alayım.
Sağa. Onur buraya koyma. Bir sağa sola at.
Kameramı da böyle başlatalım. Kamerayı da şöyle bir küçülteyim arkadaşlar.
Benim buraya koyma be.
Çok fazla küçülteceğim.
Ne oluyor lan, arkamda birisi var amına koyayım.
Tarafa alayım.
Kim lan bu?
Arkadaşlar şimdi kim yanına hile alıyormuş, kim şey yapıyormuş.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Lütfen sonuna kadar detaylı izleyin. Ve lütfen ama lütfen, lütfen ama lütfen beni seven sevmeyen, sadece beni sevenler buraya kalkıp iyi yorum yazmasın. Beni sevmeyen de, tamam mı? Bu boş adamı izleyen de, boş adamları izleyenler de lütfen Müslümanız diye geçiniyorsunuz ya.
Tövbe. Allah'ım güldüm, beni affet.
Gerçekten elinizi şu vicdanınıza koyun. Şu videoyu izledikten sonra Allah size beyin vermiş. O beyni de çalıştırın. Tamam mı? Kararınızı kendiniz verin. Herkes oynuyor. Herkes izliyor. Lütfen ama lütfen adil olun.
Ya herkes izlemiyor da evet işte Facebook'ta bırakınca böyle oldu.
Adam gibi yorum kısmına yorum yazın, tamam mı? Bakın. Şimdi arkadaşlar böyle ilk videoyla başlayalım. Ha şunu söyleyeyim. Videoyu siyah beyaz yaptım. Çünkü bu telif atmasınlar diye, atsalar da işlemesin diye kenarları blurlaştırdım.
Telif hata video.
Bir de bu facecam yerine boş adamların yerine hamsi kafa bu resmi koyduk. Bak şimdi.
Allah'ım senin.
Adam burada diyor. Bu ses yerlerinde bazı duracağım böyle. Belki bir kısmınız kızacak böyle bırak da izleyelim falan filan ama bunu yapmam gerekiyor. Siz durdurur durdurur başa alır alır izlersiniz. Yavaşlatır izlersiniz. Hızlandırır izler. Her şey yapar izlersiniz. Ben bu şekilde anlatmak zorundayım çünkü. Böyle bakın. M24 vuruyor. Eyvallah. Bir tane daha vurdu.
İki tane quick scope geçirdi.
Spreye iyi bakın arkadaşlar. No recoil yani sekmeme.
Yapabilir diyorum. Ben izledim bunu. Yani bu önümüze geldi. Biliyorsunuz raporlama maporlama bunlar görülüyor yani, anladın? Ben neyse bir şey demeyeyim. Durun izleyelim. Güzel sprey ama.
Ya böyle bir sprey var mı ya?
Güzel sprey. Yani öyle ben bilmiyorum.
Allah için böyle bir
Gördünüz mü hayatınızda böyle bir sprey? Yani sağ sol yaptığına dikkat edin bu arada burada. Bak sağ sola doğru bak. İki tane quick scope geçiriyor. Bak. Bu bir pat.
M24 vuruyor. Eyvallah. Bir tane daha vurdu.
İki. Olabilir. Quick scope niye olmasın? Olur abi. Yani hızlı. Tak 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 tak. Sezar böyle vurmuyor anasını satayım ya. Tamam. Buna okey dedik. Tamam mı?
Spreye iyi bakın arkadaşlar.
Bu sağ sol yapıyor bak.
No recoil yani sekmeme.
Bak sağ sol yapıyor.
Sıfır sekme. Bak titreme yok. Titreme yok. 6x'e 3x'e çekti. Oldu bu. Ama bak titreme yok ya. Anladın mı? Tamam. Ben bir şey diyemedim buna. Şüpheli dedim ben bu duruşa. Oynuyorsa bileğine sağlık.
Ya böyle bir sprey var mı ya? Allah için böyle bir sprey var mı ya? Bir tanesi gelsin böyle bir sprey atsın ya.
Attığı metrede büyük ihtimalle 100 metrelik bir alandan bahsediyoruz. Büyük ihtimalle 100 metredir ya da 80, 80, 100, 70, 100 hadi. Yani öyle diyorum.
Bu nedir ya? Neyse. Bu bir. Burada hayırlı olsun kardeşim, ekibe geçmişsin. Efsane var ya, süper e-spor takımına geçmişsin burada. Hayırlı olsun.
Daha gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim.
Zaten sol taraftan ismini görüyorsunuz. Size bunun ID numarasını da vereceğim. Girip şimdi profiline beraber de bakacağız.
Kritik vuruşunun yüzde böyle 40 civarı olması gerekiyor bu adamın. Body atıyor genellikle çok. O demeyecek sprey full body'ydi mesela. Ama kritik vuruşu da belli eder zaten bazı şeyleri, öyle söyleyeyim size. Bazı şeyleri. Her %40 kritik vuruş yapan adam da bu arada hile değildir. Adam az oynatmıştır, öz oynatmıştır ya takımı çok iyidir. Garanti killer oynamıştır. O yapmıştır, bu yapmıştır. Sadece kritiğe odaklı oynamıştır. Mesela bazısı var KDA'ya oynuyor, bazısı var puanı oynuyor, bazısı var şu var. O da kritiğe oynamıştır. Ben kritiği bir düşürtmeyeceğim ya demiştir. Onlara yapılırsa olabilir tabii ki o civarlar.
Yani onu da inceleyeceğiz. Burada M249'u bu arada arkadaşlar dünyanın en iyi kullanılan adamı bu.
150 metre var ne 50 metresi. Olabilir, belli değil.
Haberiniz olsun.
M249
Burada diyor ki Umut bitirdi lan armaları diyor. Sol tarafta bitiriyor bir tane çocuk. Bak. Bak.
olabilir. Bunu bir tartışalım ya. Ben bunu bir tartışmak istedim. Sezer Ekin her fırsatta Yeniçeri'ye boş adamlar diye sallıyor. Ha, çocukla ortak gönderimiz artıyor. Bir şey diyemedim.
Bak. Şuna bak.
Yani abi ben direkt gömemem ya.
Mükemmel.
Mükemmel ötesi ya. Efsane.
Bir şey diyemiyorum. Yani evet ama kesin bakmak lazım.
Burada donmuş video. Hemen onu açıklayayım size.
Sonra ben linç yiyorum abi.
Burada çakma bordo bereli diyor ki arabada bizim şansımız oluyor.
Yok artık sen bile çok iyi M249 oynuyorsun. Sekiyor. Evet, M249 şovlarım ünlü. Ben severim M249'u. Fazla severim yani, bilirsiniz. One Man Squad maçlarında falan da. Ya bilmiyorum, belki adam benden daha iyi oynuyordur yani, anladın mı? Belki adam sadece M249 oynamak için doğmuştur. Olabilir.
Ne dememi bekliyorsunuz arkadaşlar? Küfür mü edeyim anasını satayım? Yani ben biliyorsunuz hilecilere nasıl konuştuğumu. Ha bu adam hile çıktığı zaman, bu onaylandığı zaman, o zaman var ya aman Allah'ım bak şov yaparım. Şov. Artı 18 koyarım, artı 30 koyarım, hatta şov yaparım. Ama şu an bir şey diyemiyorum yani. Şu an izleyelim hep beraber. Ben hepsini izlemedim bu arada. Ben bu videoyu hiç izlemedim bu arada. Zaten gördünüz. İzleme, bu kırmızı falan yoktu. Ben sadece bu geldi önüme. Bana birileri attı bunları. Ben gördüm. Bayağı kişinin dikkatini çekiyor. Ben de hileyim dayı. <laughs> Eyvallah.
Araba fightlarını iyi kazanıyoruz diyor. Bu arada arkadaşlar bu yani öyle yayında Türk bayrağı açmalarla bilmem nelerle falan
Açık açık konuşamam no. Artık sakin bir adam olacağım. Ha bak buna da bir şey demeyeceğim. Tamam. Türk bayrağı açmalarına bir şey demeyeceğim.
filanlarla olacak işler değil. Win alınca 10-12 saatte 2 tane win alıyorsun. Rezillik. Kalkıyorsun en sonunda Plevne Marşı'nı çalıyorsun.
Neydi o? Sefer miydi? Sefer mi diyor? Ne yazıyordu o? Sefer mi? Ne diyorlardı ya o? Bir şey diyordu. Ele geçirdik. Le böyle win değil, bayrak astık da değil. Bir şey yaz. Bir sayfa neydi o? Fetih. Fetih yazıyorlar değil mi? Fetih yazıyorlar.
Yani inanın
Ya. Saygılar. Saygılar abi.
bunların kastığı prim var ya, yani şu marştan kastıkları yedikleri ekmeği marşın sahibi Osman Paşa yememiştir yani, öyle söyleyeyim.
Facebook kitlesinin hepsi değil ama belli bir kitlesi öyle abi.
Yani neyse devam ediyorum. Bak arabaya bak. Spreye bak bak. No recoil'i görüyor musunuz arkadaşlar, sekmemeyi? Burada zaten görüyorsunuz. Arabaya bak.
Bir şey deneyeceğim. Kerim, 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 Kerim.
Buyurun Barış abi.
Antrenman moduna girebiliyor muyuz? Giremiyor muyuz burada?
Al.
Seninle beraber.
Ne yapacağız abi antrenman modunda?
Bir antrenman moduna girmemiz lazım. Senin araba sürmen lazım. Nasıl yapacağız onu? Eğlence parkına mı giriyoruz? Nasıl giriyoruz?
Tamam gel eğlence parkına.
Tamam sok, nasıl gireceğiz? Ha. Deneyeceğim. O işte o konu. Biz test edeceğiz şimdi seninle.
He.
Bir dakika.
Bu arada ben fazla kalamam ha.
Tamam, yo yo yo. Test edeceğiz.
Geldim arabadayım.
Geldim.
Tekerleri patlatacaklar. Arabayı değiştirelim gel.
Abi niye vurmuyor? Tamam. Avuk. Ustalık var. Tekeri patlatma. Patlatma kardeşim. Küfür etmiyorum.
Tamam tamam gel gel. Diğer arabaya bineceğiz gel. Bin arabaya.
Aşağıdan bir araba başka bir arabaya bineceğiz.
Adam niye gidip tekerleği patlattı ki?
Buradan buradan çıkalım. Buranın kanunu abi.
M4 almayacağım.
Gel oradan Toros'a binelim bir tane.
AUG alacağım arkadaşlar. Ben iyilik yapıyorum şu an, bir daha AUG alacağım ben.
Toros fark eder mi?
Yo, düz bir yola sür. Biraz düz. Tamam, biraz daha sür.
Biraz da düz yolda gidiyorum abi.
Tamam, sadece nasıl sür biliyor musun? Sağ sol yapmadan dümdüz gidebileceğin bir yol yap.
Tamam.
Sadece düz gitsin araba.
Yapıyorum şu an sende.
Çok da hızlı sürme. Bir dakika dur.
Tamam.
Al şunları. Al. AUG verdim. Bak bu iyiliği de sana kimse yap.
Silahlar kayboldu ama alamam. Silah kaybolur, alamam öyle.
Tamam. Ya biz gördük.
Yetişemedim silahlara.
Sen de iyisin. Sen de iyi sprey atıyorsun aslında. Ben sana da bir tane böyle en güvendiğin 3x spreyini alsana. En güvendiğin silahı. Al abi.
3x mi takacağım?
Aynen 3x takacaksın. Namlu ucu falan hepsini bıraktım.
Aldım M4 abi.
Al abi.
Parçaları takıyor muyum?
Tak. Bu arada eğlence modunda sorun var. Sorunlu diyorlar. Doğru mu? Yoksa bence alakası yok ama.
Nasıl bir sorun abi?
Yani silah burada tabii ki seker falan diyorlar da. Bir kişi yazmış gerçi bunu.
Yo abi, diğer modlarla aynı. Biz burada sürekli alıştırma yapıyoruz yani. Sen bizim takım biliyorsun.
Tamam gel.
Biz manyak gibi burada alıştırma yapıyoruz her gün. Geldim.
O yüzden vuramıyorlar kimseyi. Emre bir sal. Arabayı sal. Tamam bırak arabayı gel. Salak bu çocuk ya. Yazık kafasına ya. Bir iki dakika bir şey deneyeceğiz ya. Bir salın bizi ya. Arabalar nerede anasını satayım?
Gel, bu araba da olur abi.
Tamam.
Atla çabuk.
Tuş basmıyor abi. Bir yerde arabayı ver bir yerde arabayı ver.
Köprüye gidelim. Sana vereceğim abi.
Dur.
Al abi arabayı.
Gel. Bir düzlüğe süreceğim şimdi, bekle. Tamam. Bak.
Bir dakika. Sana bir de yavaş süreceğim arabayı, tamam mı? Sen dümdüz sprey atmaya çalış.
Tamam.
Düz gidecek ama mermi. Sağ sol olmayacak.
Tamam bakıyorum.
Abi niye benim eğim bozulmuyor? Gidiyor mu? Ama sağ dürbününü açacaksın.
Abi her türlü sekiyor.
Açacaksın ama dürbününü.
Açıyorum açıyorum. Tamam 3x'e açıp 3x'e tarayacağım.
Ama düz. Aynen. Abi arabam gitmiyor.
Abi her türlü sekiyor.
Sekiyor değil mi? Yani benlik bir sıkıntı yok.
Araba yavaş gitse de dursa da seker. Aynen.
Sekiyor, tamam. Okey. Teşekkür ediyorum katıldığın için. Öpüyorum seni.
Eyvallah abi. Ben kaçıyorum o zaman. Var mı isteğin abi?
Tamam, öptüm hadi. Selam söyle herkese, İlhan abiye falan. Bay bay.
Eyvallah görüşürüz. Eyvallah iyi yayınlar.
Klavyemde bir sıkıntı var bu arada. Niye anlamadım. Dur şunu bir sıfırlayayım. Velhasıl denedik. Belki adamlar bizden çok daha iyi deniyorlardır. Öyle de olabilir tabii ki. Benim şu an oyunum niye böyle donuyor bilmiyorum. Neyse, izlemeye devam edelim. Olmuyor abi.
Spreye bak. Bak.
Benim attığım gördünüz. Olmuyor. Yani çok daha iyisi de gelse düz gitmiyor. Sağ sol oluyor.
No recoil'i görüyor musunuz arkadaşlar? Sekmemeyi. Burada zaten görüyorsunuz e-spor takımı arkadaşlar. Burada blurladığım için ve videoyu işte onların yayından aldığım için, oradan işte kayıt ettiğim için falan birazcık bulanık görünüyor.
Bakalım.
Burada arkadaşlar hatta şunu bir daha göstereyim size. Bakın şu spreye bak. Bak. Spreye bak.
Bak.
Şuna baksanıza.
Bıraktığında da vuruyor bu arada. Sağ kliği bıraktığında da vuruyor.
Yok böyle bir şey yok.
Bu arada burada
Bir saniye kanka.
Bak. Hepsine vuruyor.
Efendim kanka?
çakma bordo bereli burada helal sana diyor.
Ha burada helal sana diyorsun.
Telefonda gerçekten oynasaydı bir tık daha olabilitesi vardı. Telefonun gerçekten aim assist yardım ve oynayan kişi de biliyorsa, çok iyi kullanabiliyorsa mobili çok güzel yapabiliyor bu arada. Bu da bir ekstra bir bilginiz olsun.
Seviniyor. Şimdi burada arkadaşlar iyi izleyin burayı. Bu az öncekiler no recoil'di, sekmemeydi. Burada ise ESP açığı veriyor. Açığı vermiyor daha, ne açığı?
ESP tam ne bilmiyorum ama
Resmen ESP'yi burada kullanıyor. ESP nedir? Bilmeyenler için röntgen, yani izleme.
röntgen. Ben volek diye geçiriyorum.
Adamların, araçların falan işte itemlerin, silahların yerini görme.
Her şeye volek diyorum ben yani.
Tamam mı?
Eğer böyle şeyse, görmeyse volek.
Bakın burada loot'u yaptı, köprüye doğru koşuyor.
Allah'tan nasıl ha?
Telefona değil, emülatör takımı.
Allah'tan kasıyor diyor.
Bakacağım abi sen. Belim kırıldı. Anam çayım.
Bak burada durduracağım.
Aha köprüden araba gidiyor.
Aha köprüden araba gidiyor. Değil mi? Durdurduk. Şu an. Bak aha köprüden araba gidiyor.
En önde giden de bu.
Burası Zarki'den gelinen taraf. Mouse'un olduğu taraf. Yani ya buradan gelebilir ya da köprüden araba gidiyor değil mi? Nerede araba? Bakalım. Bir de bu şekilde bakalım.
Araba nerede çıkıyor ya?
Bak araba daha yeni geliyor, gördünüz mü?
What the fuck? Araba daha yeni geliyor.
Ya bu şekilde.
Burada nerede gördü? Peki burada mı gördü?
Yani ya buradan gelebilir ya da köprüden araba gidiyor değil mi?
Taş var aslında önünde.
Nerede araba? Bakalım. Bir de bu şekilde bakalım.
Chat bunu gören herkes İlbey yazsın ya. Kafana sokayım senin ya Berat. Bir gün vallahi şöyle ayaklarına çıkartamadım.
Bak araba daha yeni geliyor, gördünüz mü?
Şuna bir şey izliyoruz ya. Bir salın ya. Bir salın ya. Vuramıyor gerçi orada.
Burada izleme olduğu net belli.
Arabanın hızlı gitmesinin de alakası yüksek.
Burada yine efsane bir sprey.
Sus çok ya.
Sis arasından.
Aynen bak. Bak.
Görüyor musun?
Abi bu nedir ya? Allah rızası için bu nedir ya? Burada yine daha ekibe katılmamış. Yani bu ne rezilliktir ya. Ciddi söylüyorum. İyisiyle kötüsüyle bu videoyu izleyenlerin birçoğu PUBG Mobile oynuyor. Bunu yayıncısı da izleyecek. Yani herkes izleyecek.
Böyle şu an biraz daha buna devam ederseniz PUBG'den çıkacağım ha.
Yani buna bir
Söyleyeyim ben size. Cidden çıkacağım PUBG'den.
bakın, bu
Tamam mı? Biraz daha devam ettirirseniz bunu. Başka bir şey oynarım. Kafama öyle bir oyun oynarım.
nedir ya? Şu Allah için bu ne ya? Bak.
Görüyor musun? Süpersin be işte bu.
Süpersin, harikasın. Burada Groza kullanıyor. Birazdan daha efsane
Arka planım değil oğlum, adam video koymuş.
bir Groza kullanacak.
Bir adam yavaşın abi. Bir adam yavaş.
Bu arada yine kimlerle oynadığını görüyorsunuz.
Aynen aynen. Ya zaten belli ya.
Benim anlamadım bunlar nasıl.
Groza'ya bak.
Ya nasıl çaldın?
Sadece merak ettiğim bir şey var. Bu adam nasıl bunlar bir yayıncıya denk gelmedi? Onlar çok daha fazlası çıkarıldı.
Önümüzde araba.
Bak burada bak çok ince bir detay var arkadaşlar. Yavaş, ben şu an yavaşlatamıyorum ya da bilmiyorum bunun yavaşlatma şeyi var mı yok mu? Siz YouTube'dan yavaşlatırsınız. Burada bir milisaniyelik bir olay var arkadaşlar. Şu an burada anlatacağım ama çok detay görünmeyebilir burada. Bakın burada burası Pochinki'nin, şu mouse'un olduğu yer Pochinki. Pochinki'den aşağı yol geliyor ya. Bakın Pochinki'den aşağı yola Toros geliyor. Toros bunun önümüzde araba var dedikten yarım saniye, bir saniye sonra Toros görünüyor bak.
Karanlık olmasının nedeni şey blurlayıp işte telif olmasın diye siyah beyaz falan yaptı.
Önümüzde araba var.
Orada gözüküyor.
Yavaşlatarak görebilirsiniz. Yani ne oluyor?
Sonradan gözüküyor.
ESP burada devreye giriyor. Araç daha gelmeden bu Toros'u görüyor.
Nerede ya?
Tekmemeye bakalım.
Ha bunu geç. Tamam, bunu bir şekilde gördü diyelim. Baksana abi.
Ve şunu
Abi biraz yavaş.
Bu arada hiç sekmiyor ha. Bak burası çukurlu mukurlu bir yer, görüyorsunuz değil mi?
Ve şunu
Çukurlu bir yer.
Abi biraz yavaş da birlikte oynayalım Oflu abi.
biraz yavaş birlikte oynayalım Oflu abi.
Aşağıda var, aşağıda.
Bak Groza'ya bakın.
Yukarıdan tepeden alırsam onlara. Tamam oynama, Tuncay abi de gelsin bak. Alabiliyorsa Tuncay abi alsın sonucu.
Görüyor musun?
Çok iyi.
Şuna bak ya bak.
Çok iyi.
Bak bir de nereden geliyor? Direkt şeye bak.
Tamam oynama, Tuncay abi de gelsin bak.
İyi açtığı yeri görüyorsunuz değil mi?
Öyle
Ya şöyle bir olay var abi. Biz bunu benim hile izleme videolarımda da bunu hep sürekli söylüyorum. Açtığı eğim adamın çıktığı yerse mesela duvarsa tahmin edebilirsin ucundan tam çıkacağına. Duvarı takip ediyorsa adamın eğimi adamı görüyordur. İstemsizce beyni de çok iyi çalışsa bile onu o an öyle yapmak ister yani, anladın mı? Çok çok akıllı bir adam olması lazım ki oraya bakmadan oynasın. Ha, burada da bu ayrı sahne burada da oluyor bak.
şeye bak.
Eğime bak.
Tamam oynama, Tuncay abi de gelsin bak.
Hop! Adam orada.
Öyle bir yani vurursun atarsın böyle bir bunu yapamazsın yani ya.
Altıncı hissi kuvvetli de olabilir.
Nasıl diyeyim sana? Hani spreyin çok iyidir. Aynı bütün mermileri bu adama yedirirsin ama yani hile olduğu apaçık ortada arkadaşlar. Sekmeme olduğu apaçık ortada yani.
Alabiliyorsa Tuncay abi alsın sonucu.
Ki zaten dağdan gelirken eğim atın üzerinde geliyor.
Efendim
Aynen.
ya zaten bak ya ben ne diyorum?
Onlar söyledi.
Çok özür diliyorum sizden. Çok çok özür diliyorum. Kör olmayan, eşek olmayan bunu anlar zaten. Sadece bu değil. Bu videoyu komple izlerse. Çok özür diliyorum sizden. Bakın yanlış anlamayın. Bak. Şuna bak. Şuna bak ya. Scar'a bak. Bak.
Seviyor bu hayatı bir tık. Scarella sıktığı silah. Ben de yapıyorum Scarella de bu kadar değil. Yani çok işte yapıyordur bunu da bu kadar değil.
Bak bak. Ya şuna bak ya.
Çok iyi.
Ulan var ya emek hırsızısınız lan. Var ya karaktersizsiniz ya. Yemin ederim var ya haysiyetsiz düzenbazsınız siz ya.
Allah kahretsin ya, çok kötü olur.
Burada bir şey fark ettiniz mi?
Fark edemedim.
Hop bir ara skopu kapatıyor. Bak şurada. Serbest atışla bile mermiler direkt arabaya body shot vuruyor. Zaten şeyin nişangahın yanında görünüyor bakın. Bak şu an görünüyor, görüyor musun? 4 tane beyaz çizgi. Bilmeyenler vardır belki. Serbest atışla bile kardeşim buradan direkt
Sıfır sekme. Sıfır. Sıfır. Titreme yok.
6x bu kadar az mı sekiyordu kardeşim ya?
O ya bak yine başa döndü.
6'yı 3'e çekmektir olmuştur bu.
Şunu da bir kere kapatmadan izleyelim de arkadaşlar.
Ya burada 6'yı 3'e çekti mi?
Bilmeyenler vardır belki. Serbest satışla bile kardeşim buradan direkt.
Bir dakika, bu 6'yı 3'e çekilmiş halim bu. Bir dakika, şu kulaklığımın şarjı bitiyor da. Bu 6'yı 3'e çekilmiş halim ya. Yo bu direkt 6 değil mi? Yoksa 6'yı 3'e çekilmiş halim bu. Şarj değiştiriyorum bir saniye. Çek. Okey. Tamam. Evet 6'yı 3'e çekmiş. Gene de güzel. Bir dakika açayım şu kulaklığı.
6x bu kadar az mı sekiyordu kardeşim ya?
O ya bak yine başa döndü. Şunu da bir kere kapatmadan izleyelim de arkadaşlar bak. Bak. Bir saniye. Şimdi bir şeyler daha söyleyeceğim. Oyundan açıp göstereceğiz. Şuna bak ya.
Şu oyunu
Bir kas ilk
bir dakika.
yapamayacağım varsa beyninizi çalıştırdınız. Dediğim için ben
Tamam.
röntgen olaylar. Çünkü bu adam yaptılar cebine koy.
İstatistiği göstermiyor mu ya? Ben mi kaçırdım?
Vermezseniz de canınız sağ olsun. Ama verirseniz gelin şuraya. Gelin, tamam mı? Sonra bir oyuncusunuz.
Ha, göstermemiş.
Çok iyi ya da çok kötü. Kendi çapınızda oynuyorsunuz. Beyninizi çalıştırdınız, kullandınız, gördünüz. Lütfen girin. Kendi kafanızda, vicdanınızda özellikle karar verdikten sonra şu boş adamın profiline girin, tamam mı? ID numarası 540 706 864. Gelin şuraya.
Şeye bakacağım. Şuna bakacağım. %35, 381 maçta %35 ortalama kritik. 381 maç. Olabilir, olmayacak bir şey değil aslında. En fazla 22. Geçen sezon %28. Bu sezon %26. Bu çocuğun hep eğimi aslında ortanın üst düzeyinde. Yani 27 falan çok kötü değil aslında. Tabii biz boşa falan sıkıyoruz da. Mesela buna yakın kim var abi? Mobilci birisi olması daha mantıklı. Bakarız şimdi bir dakika. Popülerlikten bakalım. Bende kaç mesela? Ben bu ara çok trollüyoruz biz. %26 var bende. Mesela Ersin'e bakalım.
%24 var. Çünkü fazla maçı var zaten adamın. 300 maçı var. Yani çok normal bir şey. Bir de çoğu maçı kazanmış olmalarına rağmen 100 maç falan kaybetmiş. Cihan'a bakalım ama Cihan en mantıklısı eğim konusunda. 11K daha %25. 255 135. Doh var bir de. Doh'un da Doh, biz geçen gün en fazla Doh'u bulmuştuk değil mi biz geçen gün? Biz en fazla geçen gün Doh'u bulmuştuk abi. %29'da Doh da var.